Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Gönül dostlarım, Rabbimizin bize bahşettiği en büyük nimetlerden olan sağlık emanetinin kıymetini bilen, bedeni hor kullanmayı değil, onu Allah yolunda bir hizmet aracı olarak en güçlü, en zinde şekilde korumayı bir ibadet sayan vicdan sahibi aziz kardeşlerim, hepinizi Allah'ın selamıyla, rahmetiyle, bereketiyle selamlıyorum. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Bugün sizlerle birlikte imanımızın en somut, en bedensel boyutlarından birini, dinimizin sağlığa ve tıbba bakışını konuşacağız. Kardeşlerim, bazıları hastalığı sadece bir kader, bir çile olarak görüp tedavi aramayı, tedbir almayı tevekküle aykırı zanneder. Bazıları da bilime ve tıbba körü körüne inanıp şifayı verenin Yüce Allah olduğunu unutur. İşte bizim dinimiz bu iki aşırılığın ortasında akıl ile imanı, tedbir ile tevekkülü birleştiren o muhteşem denge yolunu gösterir. Gelin, bu sağlıklı ve dengeli hayat ahlakını daha çok kardeşimizin gönlüne taşıyalım. Bu sohbeti paylaşarak hem bedenimize hem de ruhumuza iyi bakmanın bir Müslümanlık görevi olduğunu yeniden hatırlayalım. Yorumlar kısmına da kalbinizden kopan o ayeti, o en büyük teselli ve iman cümlesini yazın. Hasta olduğumda bana şifayı veren O'dur. Bu bizim hem Rabbimize olan teslimiyetimiz hem de O'nun şifa hazinesine olan umudumuz olsun. Rabbimiz o en güzel kullarından, o Halilullah olan Hazreti İbrahim aleyhisselamın dilinden Şuara suresinde bize o muhteşem tevekkül ahlakını öğretiyor. Ne diyor Hazreti İbrahim? Ve hastalandığım zaman bana şifayı veren O'dur. Allahu Ekber. Bu ne büyük bir edep, ne derin bir imandır. Beni hasta eden O'dur demiyor. Hastalığı kendi nefsine, bir beşeri zaafa bağlıyor. Ama şifayı doğrudan doğruya, mutlak olarak şifa hazinelerinin tek sahibi olan Yüce Allah'a bağlıyor. Demek ki bizim inancımızın temeli budur. Sebeplere yapışacağız, doktora gideceğiz, ilacı kullanacağız ama şifayı doktordan veya ilaçtan değil, sadece ve sadece şafi olan, yani şifanın tek kaynağı olan Rabbimizden bileceğiz.
Peki bu tevekkül hiçbir şey yapmadan oturduğun yerde bekle demek midir? Haşa! O en güzel ahlakın sahibi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu tembellik ve kadercilik anlayışını yıkan o devrimci emriyle ne buyuruyor? Ey Allah'ın kulları, tedavi olunuz. Zira Allah yarattığı her hastalığın şifasını da mutlaka yaratmıştır. Bu ne büyük bir müjde, ne büyük bir teşviktir. Bu hastalık kaderdir, çekelim demeyin. Şifayı aramak, o ilahi hazineyi bulmaya çalışmak da kaderin bir parçasıdır, o sizin görevinizdir demektir. Bu hadis tıp ilmine, araştırmaya, yeni ilaçlar, yeni tedaviler keşfetmeye yapılmış en büyük peygamberi çağrıdır. Peki ecdadımız bu çağrıya kulak verdiğinde ne oldu? İnsanlık tarihinin en parlak tıp medeniyetlerinden birini kurdular. Gözlerinizi Bağdat'ta, Şam'da, Kurtuba'da kurulan o devasa Darüşşifalara, yani şifa evlerine, o günün en modern hastanelerine çevirin. O hastanelerde sadece tedavi değil, tıp eğitimi de veriliyordu. Akıl hastaları Avrupa'da içlerine şeytan girmiş diye zincire vurulurken, bizim ecdadımız onları su sesiyle, müzikle, en insani yöntemlerle tedavi ediyordu. Ve o medeniyet, Razi gibi, Zehravi gibi ve en zirvesi İbn Sina gibi tıp dehalarını yetiştirdi. İbn Sina'nın El-Kanun fit Tıp kitabı tam yedi yüz sene Avrupa'nın en büyük üniversitelerinde temel tıp kitabı olarak okutuldu. Onlar hem en büyük hekimler hem de en derin müminlerdi. O hem bedenine hem ruhuna iyi bakan, temizliğe, sağlıklı beslenmeye, spora önem veren o peygamberi ahlak nerede? Bugün obezite, diyabet gibi tamamen yanlış yaşam tarzından kaynaklanan hastalıkların pençesinde kıvranan Müslüman toplumların hali nerede? O, dünyanın en modern hastanelerini kurup bütün insanlığa şifa dağıtan ecdat nerede? Bugün en temel sağlık hizmetlerine bile ulaşamayan, en basit hastalıklardan milyonlarca insanın öldüğü İslam coğrafyasının acı gerçeği nerede? Sağlık gibi en temel bir nimeti bile parası olanın alabildiği, olmayanın ise kaderine terk edildiği bu adaletsiz sistem bizim dinimizin neresindedir? Bu sağlık emanetine, bu şifa mirasına yeniden sahip çıkalım kardeşlerim. Bu sohbeti yayın ki gençlerimiz sağlıklı bir bedenin Allah'a daha iyi kulluk etmek için en büyük sermayemiz olduğunu anlasın. Yorumlar kısmına da bu defada şu duayı yazalım. Ya Rabbi, bize ve bütün ümmete hem beden hem de ruh sağlığı, af ve afiyet nasip eyle.
Sonuç olarak aziz dostlarım, İslam'da tıp ve sağlık, imanla aklın, tevekkülle tedbirin en güzel birleştiği alandır. Dinimiz bize sağlığımızı korumaya, hasta olduğumuzda en modern, en bilimsel yollarla şifayı aramayı emreder. Ama aynı zamanda şifayı verenin de, canı verenin de Yüce Allah olduğunu asla unutmamamızı, ona olan teslimiyetimizi ve şükrümüzü kaybetmememizi öğretir. Sağlıklı bir toplum, güçlü bir toplumdur ve sağlık hizmetlerine adil bir şekilde erişim, herkes için en temel insani ve İslami bir haktır. Peki bu dengeli sağlık ahlakını hayatımızda nasıl yaşayacağız? Üç şeyle. Birincisi koruyucu hekimliği. Yani hasta olmadan önce sağlığımızı korumayı hayatımızın bir parçası yapacağız. Helal ve dengeli besleneceğiz. Sporu ihmal etmeyeceğiz. Zararlı alışkanlıklardan uzak duracağız. Bu, beden emanetine sahip çıkmaktır. İkincisi, hasta olduğumuzda işin ehline, yani doktora gitmekten, bilimsel tıbbın imkanlarından faydalanmaktan çekinmeyeceğiz. Hurafelere, üfürükçülere değil, bilime ve liyakatli hekimlere güveneceğiz. Bu, şifayı arama emrine uymaktır. Üçüncüsü, hem sağlıklı hem de hasta anımızda Rabbimizle olan bağımızı asla koparmayacağız. Sağlık için ona şükredeceğiz, hastalık anında ise ondan sabır ve şifa dileyeceğiz. Bu da tevekkül ahlakıdır. Gelin şimdi hep birlikte hem bu dünyada hem de ahirette af ve afiyet içinde olmak niyazıyla Rabbimize dua edelim. Ya Rabbi, bize verdiğin bu beden emanetinin kıymetini bilmeyi ve onu en güzel şekilde korumayı nasip eyle. Hastalarımıza acil şifalar, dertlilerimize devalar nasip eyle. Hekimlerimize ilim, hikmet ve şefkat ver, onların ellerini birer şifa vesilesi kıl. Bu ümmeti ve bütün insanlığı salgın hastalıkların, çaresiz dertlerin ve en önemlisi adaletsiz sağlık sistemlerinin şerrinden muhafaza eyle. Bize hem bu dünyada sağlıklı bir ömür, hem de ahirette sıratı sağlıkla geçen, cennetine afiyetle giren kullarından olmayı nasip eyle. Amin, amin, amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.